Değil mi? Duyuyor musunuz? Ben duyuyorum sadece.
Bana gelmedi.
Tamam, ben duymuyorum.
Bana da gelmedi.
İnelim abi.
Abi buradan inelim ya. Alt katına baksak mı?
Abi bir saniye. Dur, dur ayrılmayın. Abi duymadınız mı?
Duydum. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi taş çıkıldı.
Alt katına baksak mı?
Abi bir saniye.
Alt katına baksak mı?
Abi bir saniye.
Arkadan sana çıt diye bir ses geldi abi.
Söyle söyle. Ne?
Bak çat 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 çıt diye bir ses geldi.
Aynen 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 aynen.
Duydun değil mi?
Aynen.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Işıkları lütfen. Bak çat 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 çıt diye bir ses geldi.
Aynen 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 aynen.
Duydun değil mi? Bak çat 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 çıt diye bir ses geldi.
Aynen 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 aynen.
Duydun değil mi? Şapkam yok abi.
Çeşmeyi şuradan bir uzaklaşalım mı abi?
Abi buradan uzaklaşacağım çeşmeden.
Abi şu çeşme.
Abi.
Bırak şapkayı Allah aşkına ya.
Abi şu çeşme şurada, şurada, şurada.
Ya bırak şapkayı Allah için ya.
Şurada.
Burada düşürmüşsün.
Nerede düşürmüşüm abi?
Abi bir saniye.
Burada.
Oradaki şapka buraya nasıl geliyor abi? Abi aradaki mesafe farkını çekebilir misin?
Bir dakika abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Sesi duydum ama bak. Çok net duydum bu sesi. Gel abi gel. Ta.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil.
Bismillahirrahmanirrahim. İlk defa böyle bir şey.
Abi biraz kaydı durdursak mı?
Çocuğun nefesi kesiliyor ya.
Biraz kaydı durdursak mı Allah aşkına?
Ya bir kaydı dur. Allah aşkına bir kaydı dur.
Şurada iki soluklanalım ya.
Abi dur dur. Sessiz sessiz mezardan geçiyorsun.
Abi az soluklanalım cidden. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi gözünü seveyim ya. Bu ikinci kaza ya.
Abi kiralık mı orijinal araba mı?
Orijinal biz. Benim diğer eşimin arabası var.
Kasko var mı bunda da?
Abi domuza çarptık.
Abi şaka gibi bir olay.
Of ya.
Abi ışığı verir misin?
Diğer
İkinci kaza.
Kanka gel.
ışığı alayım ben. Plakayı bulmaya gideceğim abi.
Abi plaka falan uçmuş. Aha yalanımız yok. Daha ne yap?
Ayakları kırılmış ya.
Ver. Gerçek.
Yazık.
Dur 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 dürtme oğlum. O da canlı.
Yapma.
Abi.
Yaşıyor mu diye kontrol ettim.
Şuncacık, yani şu kadarcık hayvanın arabaya verdiği zarara bakar mısın abi?
Abi ya. İlk defa böyle bir şey oldu arkadaşlar.
Oğlum arkadaşlar falan hemen.
Beklemiyorduk hiç. Beklemiyorduk hiç. Hatamızı telafi etmeye geldik. Bir eşeklik yaptık.